Merhaba arkadaşlar, Gate.io borsasında startup etkinlikleri devam ediyor. Burada yer alan projeleri ücretsiz bir şekilde elde etmek istiyorsanız yapmanız gerekenler açıklamadaki linkten Gate.io borsasına kayıt olmak ve spotta en az 10 dolarlık bir işlem yapmak. Bunları karşıladıktan sonra burada yer alan projeleri ücretsiz bir şekilde elde edebilirsiniz. Yani airdroplara katılım sağlayabilirsiniz. Şu anda halihazırda devam eden sadece ORT var arkadaşlar. Tabi buraya farklı farklı projelerde ilerleyen süreçlerde eklenecektir. Startup projesi dediğimiz gibi ORT arkadaşlar bir Web3 ve Metaverse projesiymiş. Burada kurucusu hakkında, işte Token Economics hakkında, token'ın yatırım planlamaları hakkında pek çok detayı bulabilirsiniz. Tabii ben yine bunları da açıklamalar kısmına bırakacağım. Şimdi dilerseniz videomuza devam edelim. Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle XRP hakkında konuşacağız. XRP ile ilgili önemli haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İlerleyen süreçte bizleri neler bekliyor? XRP adına önemli haberler neler? Bunları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şimdi dilerseniz ilk olarak XRP'deki genel tablodan başlayalım. Son 24 saatte XRP'nin fiyatında %3.41'lik düşüş görüyoruz. Hacminde ise %38.38'lik bir düşüş söz konusu. 1 milyar 639 milyon dolar civarında şu anda XRP'nin hacmi. Tabii dün 2.8 milyar, hatta daha da yukarıları sanırım. Evet, 2.87 milyara kadar XRP'nin hacmi yükselmişti ama bulunduğumuz noktada dediğimiz gibi şu anda ne yazık ki %38.63'lük bir düşüş söz konusu. Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de durumlar neler? Biliyorsunuz ETF'ler artık onaylandı. Bitcoin borsalarda işlem görmeye başladı. Amerika borsasında işlem görmeye başladı ve bununla birlikte şu anki fiyatı ise %2.80'lik bir düşüş içerisinde. Hacmine baktığımızda ise %15.22'lik düşüş görüyoruz. Yine 42 milyar 500 milyon dolar civarında şu anda Bitcoin'in hacmi ve bu hacimle %15'lik bir düşüş yaşamış. Gerçekten çok garip. Geçtiğimiz aylarda bu hacimde genel piyasaların hacmini görüyorduk. Şu anda sadece Bitcoin'in hacmi bu noktalara ulaşmış durumda ki çok daha yukarıları zaten görmüştük. 62 milyarlara kadar bu hacim yükselmişti. Gerçekten çok güzel bir dönemde olduğumuzu tekrardan belirtmek istiyorum. Umarım bu ivme devam eder. Yükselişler çok daha sert bir şekilde devam eder diyelim. Şimdi Ripple ile ilgili haberlerimize geçecek olursak ilk olarak investing.com'un haberinden başlayalım. SEC Ripple davasında yeni bir hamleye hazırlanıyor diye bir başlık görüyoruz. ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu dün yeni bir başvuruda bulunarak Ripple'ın finansal belgelerini mahkemeye sunmasını talep etti. SEC'in bu yeni hamlesi Aralık 2020 döneminde başlayan ve geçen yıl Ripple'ın kısmi zaferiyle devam eden yasal mücadelede odağı farklı alanlara kaydırıp bir kazanım elde etme çabası olarak yorumlandı. SEC, Ripple'dan 2022-2023 dönemi finansal sonuçlarını talep ediyor. Yani gerçekten çok ilginç.
Düzenleyici kurum mahkemeden Ripple'ın mali tablolarının iletmesi talebinin yanında şirketin XRP'nin kurumsal satışları ile ilgili sözleşmeleri de sunmasını istedi. SEC bu hamlesiyle kurumsal satışların menkul kıymet kapsamında kabul edildiği mahkeme kararına ağırlık vererek elde edilen gelirin ne kadar olduğunu tespit etmeye çalışıyor. Düzenleyici ayrıca talep ettiği mali bilgileri kullanarak gelecekte benzer ihlalleri önlemek adında daha caydırıcı bir ceza uygulama niyetini ortaya koydu. Ripple yönetimi ise bundan sonraki süreçte gerçekleşecek olan XRP satışlarının tescil ve menkul kıymet yasasından muaf olduğunu iddia ederek tedbir kararına itiraz ediyor ki gayet de haklılar. Geçen yıl Temmuz ayında mahkeme SEC ile Ripple arasındaki davada ara kararını açıkladı. Kararın bir bölümü bireysel satışların menkul kıymet niteliğinde olmadığı yönünde Ripple lehineydi. Ancak kurumsal satışlar menkul kıymet arzı olarak tanımlanırken bu karar da SEC lehine açıklandı. XRP topluluğu ise bireysel satışlara yönelik verilen karara ağırlık verirken o dönem Ripple token'ı önemli bir yükseliş kaydetmişti. Bunu zaten hatırlıyoruz. Dava sürecinde SEC'in Ripple'ın iki üst düzey yöneticisi hakkındaki şikayetini geri çekmesi de Ripple lehine ikinci bir zafer olarak kabul edildi. Düzenleyici kurum ile blockchain şirketi arasında yasal mücadele devam ederken bir sonraki duruşma Nisan ayında gerçekleşecek. SEC ise şimdiden elini kuvvetlendirmek için yeni belgeler talep etmeye başladı. SEC bu davadan tam olarak istediğini alamazsa da en yüksek kademeden ceza kesmek için bir çalışma yürütüyor gibi gözüküyor. Yani istediği olmayacak ama yine de yapabileceğinin en iyisini yapmaya çalışıyor gibi düşünebiliriz. XRP'de son durum. XRP geçen haftaki geri çekilmenin ardından bu hafta yönünü yeniden yukarı çevirdi. Dünkü işlemlerde 0,62 dolara kadar yükselen XRP ardından gelen satışlarla günü 0,6 dolar sınırında kapatsa da bugün düşük hacimli işlemlerde satıcı ağırlıkla devam ediyor. XRP haftalık bazda %8 değer artışına sahipken yılbaşından bu yana %3 düştü denmiş. Bir diğer haberimize geçelim hemen isterseniz. Bu da coinfinance.com'un haberi. İki finans devinden o altcoin için milyonluk hamle, Wall Street gözünü o token'a dikti denmiş. Önde gelen finans devleri BlackRock ve JP Morgan yakın zamanda yaptıkları yatırım ile 7,5 milyondan fazla XRP token yatırımı yaptılar. Ben Armstrong'a göre JP Morgan firmanın toplam servetinin %7,5'undan fazlasını oluşturan 7,5 milyondan fazla XRP token'ı elinde tutmaya devam ediyor. Bunun finans dünyasının dijital varlıklara bakışında önemli bir değişime işaret ettiğini belirtti. JP Morgan gibi bir devin Ripple Labs'in karşı karşıya olduğu yasal sorunlara rağmen bu kadar önemli bir pozisyon biriktirme istekleri XRP'nin geleceğine olan güvenin arttığını gösteriyor.
JP Morgan ile birlikte BlackRock da XRP'ye genişlemeye ilgi gösterdi. Dünyanın en büyük varlık yöneticisi olarak BlackRock'ın token'a potansiyel yatırımı ana akım finansın kripto para birimi için bir başka onay olarak yorumlanacaktır denmiş. Armstrong, büyük kurumlardan gelen bu cesur hamlelerin XRP'nin geleceğine duyulan güvenin arttığını vurguladığını açıkladı. Ripple SEC ile yasal mücadelesini sürdürürken BlackRock ve JP Morgan gibi büyük oyuncular davaların ötesine bakıyor ve XRP'nin finansal sistemin standart bir parçası haline gelmesi için büyük bahisler yapıyor gibi gözüküyor. Armstrong'un sözleriyle BlackRock ve JP Morgan XRP'ye yoğun bir şekilde yatırım yaparken tüm kripto manzarası genişliyor. Kripto hızla belirsiz bir dijital deneyden dünyanın en büyük finans kurumlarının dikkatini çeken bir varlık sınıfına dönüştü denmiş. Bunlar hakkında zaten yorumlarımızı paylaşmıştık biliyorsunuz. XRP'nin evet şu anda bir davası var. Ripple ve SEC arasında bir dava söz konusu ve bu davanın aslında XRP'nin teknolojisinin de önüne geçtiğini biliyoruz ama burada davadan çıkabilecek bir karar, Ripple lehine çıkabilecek bir karar bu hukuki açıdan engelleri de ortadan kaldırma ihtimali söz konusu diye düşünüyorum. Tüm bu şüpheleri, tüm engelleri aşacaktır. Bu sayede XRP gerçekten güzel bir ilerleyiş kat edecektir diye düşünüyorum. Özellikle ülkelerin dijital para çalışmaları ile ilgili Ripple'ı tercih etme potansiyeli burada biraz daha yükselecektir. Çünkü şu anda ülkelerin gözünde şu şekilde XRP'yi görebilirler. İşte Amerika Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'yla bir davası söz konusu. Birazcık sıkıntılı işler mi var acaba diye düşünüyor olabilirler ama o dava tamamlandıktan sonra ve belki Ripple lehine bir karar çıkarsa burada ne deriz? Ripple Amerika'yı yendi. Amerika'ya karşı bir dava vardı ve bu davadan haklı olarak çıktı. Artık diğer ülkelerinde bu sayede XRP'ye gözünü dikme potansiyeli olabilir. Burada bir diğer önemli konu da önemli şirketlerin XRP'ye yatırımı. BlackRock ve JP Morgan gibi önemli şirketlerin XRP'ye yatırım yaptığını görüyoruz ve özellikle JP Morgan'ın servetinin %7,5'undan fazlası XRP'ymiş. Bu da gerçekten ilginç. Bu kadar büyük bir miktarda parayı XRP'ye bağlamaları burada bir teknoloji görmelerinden, bir gelecek görmelerinden kaynaklanıyordur diye düşünüyorum. Çünkü bu gibi insanlar, bu gibi şirketler boşa yatırım yapmazlar. Tabii benim fikrim bu şekilde. Genel olarak şu anda XRP'de de genel piyasalarda da durumlar bu şekilde arkadaşlar. Bitcoin dominansı biraz daha düştü. %50,8 seviyelerinde ve Ethereum dominansı arttı. Ethereum dominansının artması altcoin'lerin değerlenmesi açısından çok kıymetli. Bu nedenle ilerleyen süreçte altcoin'lerde sert yükselişler görebiliriz diye düşünüyorum. Tabii Bitcoin'de çok sert düşüşler görmezsek, her ne kadar dominans düşse de yine Bitcoin'in çekilmeleri altcoin'leri de illaki etkiliyor.
Şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.